Herkese tekrardan merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir tık farklı bir konsept. Aslında bir tık değil, daha farklı. Ve şu an tek sorun buraya mı bakacağım yoksa aynadaki kameraya mı bakacağım? Hiç ama hiç emin değilim. Şimdi birazcık birkaç şeyden bahsetmek istiyorum. Öncelikle cildim son birkaç, yani aslında son bir aydır birazcık mevsime göre değişti diyebilirim. Böyle kuru ama böyle yağlı da aynı zamanda. Hani böyle bazen yağlı ve gözeneklerim tıkalı falan oluyor. Yani bir garip bir formda, nasıl söyleyebilirim şu an bilmiyorum ama yani bir değişti anladığınız kadarıyla. Cildim bir değişimde şu anda. O yüzden bugün az önce duş aldım. Ben saçımı kuruttum. Evet, ilk defa saçlarımı kuruttum. Çünkü hastayım. Daha da beter olmak istemedim gerçekten. Burnum falan bayağı kuruydu mesela. Şu an cildim kuru gibi. Banyodan sonra bayağı kuruyor. Ama şu an burnum parlıyor. Bunun sebebi de o kadar çok böyle hani hapşırmaktan falan şey olmuş ki burnum yara olmuş. Şuraları falan kabuktu. Vazelin sürdüm. Gerçekten hani o derece bir nem vermek istedim. Her neyse bu şekilde. O yüzden bugün bir bakım yapmak istedim. Yani ben çok bir cildime çok bakım uygulamıyorum. Çünkü gerçekten cildim aşırı ama aşırı derecede hassas. Yani öyle böyle değil. Gerçekten burada da bahsedeceğim ve aynı zamanda bilmeyenler için ki benim birkaç videom var ama hala devam ediyorum. Bunu çok soruyorsunuz. Roaccutane ne tarafa göstereceğim bilmiyorum. Hala Roaccutane kullanmaya devam ediyorum. Yaklaşık 8. ayımda falanım. Ve bunu kullanırken böyle maske, peeling yapmak pek önerilmiyor. Çünkü zaten cildiniz baya baya soyuluyor. Çok hassaslaşıyor falan. Hiç girmiyorum o yüzden. Ama dediğim gibi bu son bir ay bayağı bir değiştiği için cildim. Bugün bir bakım yapmak istedim. Aslında birazcık buhar falan da uygulamak istemiştim ama zaten duştan çıktığım için şu anda gözeneklerim bayağı açık gözüküyor. O yüzden önce bir maske yapmak istiyorum. Korkmuyorum çünkü bir, hani düzenli olarak kullandığım bu Garnier'in maskesi var, üçü bir arada. Bunu ben direkt yani sürüyorum suratıma maske olarak. Yani normalde temizleme, peeling ve maske ayrı şeyler ama ben bir arada yapıyorum bunları. Yani sürüyorum, sonra aynı zamanda birazcık kuruduktan sonra hafif ıslatarak peelingi de yapmış oluyorum ve temizlemiş oluyorum. Bunu kullanacağım. Onun dışında Himalaya'nın scrublarını ve maskelerini de beğeniyorum. Bu zerdeçallı bir scrub, hayır, bu zerdeçallı bir maskesi. Bu da cevizli bir scrub'ı sanırım. Ceviz özlü mü, öyle bir şey olması lazım. Bunları da seviyorum ama bugün bunlara pek girmeyeceğim. Çünkü bunu çok hani biliyorum, çok sık kullandığım bir şey, sürekli bitirdiğim bir şey olduğu için direkt bununla şey yapacağım. Ekstra bir peeling yapmayacağım. Normalde Agnes Navid'in bu scrub'ını kullanıyordum. Ben bu bayağı gerçekten Agnes Navid doğru okudum. Bayağı güzel bir scrub ama şu an hiç giremem çünkü cildim kuru, çok tuhaf bir şekilde, bilmiyorum. O yüzden Bugün bunu kullanacağım. Daha sonrasında zaten adımları göstereceğim ama size bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Ben hani normalde şu an makyajsızım. Tamamen doğal bir ciltteyim. Ama normalde hani makyajımı nasıl çıkarıyorum bir bakım rutini olarak da kullandığım şeyleri göstermek istiyorum. Bioderma'nın, şöyle mi göstermem <laughs> gerekiyor? Bioderma'nın bu arındırıcı miseler kusursuz temizleme makyaj suyunu kullanıyorum. Bunu gerçekten sanırım hani Garnier kullanıyordum ilk başlarda. Bayağı çok kullandım Garnier'ı da. Çift fazla olanı, normal olanı falan. Sonra bunu keşfettim. Bu tamamen yani şöyle söylemek gerekiyor. Bioderma, Bioderma falan bunlar bayağı bayağı hassas ciltlere çok çok iyi geliyor. O yüzden bu markayı seviyorum. Bu çok az kalmış bu arada. Ama bunu da çıkarıyorum yüzümü ve makyajımı bununla çıkarıyorum. Gerçekten çok yoğun hani farları falan bile çıkarabiliyor. Çok güçlü bir çıkarıcı, çok güçlü bir makyaj temizleme suyu. Aynı zamanda yeni aldığım bu Micellar isimli bir makyaj temizleme suyu var. Bu da çift fazlı. Ya bu bayağı güzel şekilde çıkarıyor gerçekten. Böyle siyah olduğuna falan bakmayın. İlk başta şey demiştim hani siyah falan acaba nasıl olabilir? Ama bu yani kokmuyor. Bunun kokusu pek yok ama şunun kokusu çok güzel. Şu an tabii koku almıyorum çünkü burnum gerçekten çok fena tıkalı. Bunda sıfır ürün kalıntısı falan diyor. Bunu da çok beğendim ve hani cildimi hiç yakmıyor. Normalde gerçekten ama yani düşündüğünüzden çok daha ağır ve hassas cildim var. Yani aşırı aşırı derece. Şimdi bahsedeceğim yine. O yüzden şuna çok aşırı güveniyorum. Hiç değişmeyecek herhalde makyaj temizleme suyum bu. Bunu da denemek istediğim için denedim ve çok memnun kaldım. Yine şans verir miyim bilmiyorum ama bundan asla vazgeçmem ve bundan çıkarıyorum. Makyajı çıkardıktan sonra asla o yeterli olmadığı için yüzümü yıkıyorum. Bunun için de Nivea'nın bu canlandırıcı yüz yıkama köpüğü ya da bunun bir diğer versiyonları falan da var, pembe falan. Onları kullanıyorum. Bunlar köpük formda olduğu için bayağı güzel ve hani güzel bir his bırakıyor cildinizde. Bunları çok seviyorum. Bunda çok az kalmış. Bunu severek kullanıyorum gerçekten. Ve burada bir ürün daha var. Bunu ben Farmasi'den almıştım. Doktor Cevdet Tuna'nın bu çay ağaçlı bir makyaj temizleme suyu. Bunun kokusu pek hoş değil. Çok özür dilerim. Bunun kokusu pek hoş değil. Bunun bir serisini almıştım ben. Böyle serumu falan da vardı. Evet, kokuları pek hoş değil ama gerçekten çok güzel ve cildi hiç kurutmuyor. Bunu bitirmişim ya. Bu çok az var. Yani aşırı az var. Bunu da kullanıyorum. Çok sık kullandığım için bitmiş gördüğünüz gibi bu ikisi. Ve son olarak da makyaj temizleme dışında ya da makyajı <laughs> Makyaj temizledikten sonra da yıkayabilirsiniz cildinizi. Bu Neutrogena'nın sivilce karşıtı temizleme jeli. Bunu da çok seviyorum. Bunun kokusu gerçekten güzel ve hem sivilcelere karşı iyi geliyor hem de normal olarak da illa makyajı. Zaten makyaj için kullandıklarını sanmıyorum başka insanların. <laughs> Çok komik bir tabir oldu. Ama ben kullanıyorum. Yani cildim tamamen arınsın diye. Ama normal günde de hani sabah uyandığımda falan yıkıyorum bununla. Bu gerçekten güzel bir ürün. Gerçekten öneririm size. Hatta ben bunu alırken bu toniği de almıştım. Bu siyah nokta temizleyici bir tonik. Ama arkadaşlar cildim o kadar o kadar hassas ki her zaman söylediğim gibi. Bunu annem bitirdi yani buraya kadar <laughs> inmesi imkansız. Ben sadece bir kere denedim ve cildim nasıl yandı? Böyle bayağı kızardı, şişti falan. Çok kötü oldu. Hiç girmeyeceğim. O yüzden toniklerden hiç haz etmem. Tonik sevmiyorum. Onun yerine bana en iyi gelen şey bu Rosens'in gül suyu. Gerçekten hem çok doğal, hani %100 organik bir şey. Hem de gül kokuyor. Çok güzel bir şey bu. Ve hani gönül rahatlığıyla sürüyorum ve cildimi çok rahatlatıyor, yatıştırıyor falan. Çok seviyorum bunu. O yüzden asla tonik kullanmıyorum. Hayatımın hiçbir kısmında tonik kullanmıyorum. Çok feci yanıyor, acı çekiyorum resmen. O yüzden tonikle bir aram yok. Hepsini yaptıktan sonra bunu sürüyorum ve bundan sonra da bir nemlendirici sürüyorum cildime. Genelde ve hani şu sıralar favorim olan bu L'Oreal'in aloe vera suyu. Bunu gerçekten hani bu da bitmek üzere, çok az kaldı. Bu gelmeden önce, bu Türkiye'ye gelmeden önce ben Bioderma'nın bir nemlendiricisini kullanıyorum. Onu şu an bulamadım çünkü büyük ihtimal bitmiştir. O da çok güzeldi. Yani böyle su bazlı nemlendiriciler çok hoşuma gidiyor benim. Hem böyle bayağı nemlendiriyor hem de böyle yağlı bir his bırakmıyor cildinizde. O yüzden gayet güzel oluyor. O yüzden Bioderma'yı ve Bioderma'yı seviyorum diyebilirim şu an. <laughs> Çok saçma bir cümle oldu. Her neyse. Şimdi biz yapacaklarımıza geçelim ama durun bir saniye. Ondan önce bir şey daha söylemek istiyorum size. Eğer benim gibi böyle çok fazla hassas bir cilde sahipseniz, böyle aşırı gün içinde kızaran, ne bileyim soğuktan falan da kızaran, bu suda kremi de belki kullanabilirsiniz. Çünkü bu suda krem, yani ben şöyle bahsedeyim bundan. Ben bayağı az var içinde. Bunu nasıl keşfettim? Mesela hani kızlar olarak yüzünüzde çıkan işte kaş üzeri tüyleriniz, işte dudak üstü tüyleriniz falan. Hani bunları almak için, yani ben özellikle bunları aldırdıktan sonra mesela çok fazla cildim kızarıyordu ve böyle minik minik böyle nasıl denir tahriş olmuş bir şekilde böyle hani alerjik sivilceler çıkıyordu cildimden. Sivilce değil aslında, çok farklı bir şeydi, bilmiyorum. Onlar çıkıyordu ve hani çok kötü oluyordu, rahatsız ediyordu beni ve fazla kişi makyaj bazı olarak kullanıyor. Çünkü bu çok yoğun nemlendirici bir ürün ve hani bebek bakım kremi <laughs> zaten üzerinde de yazıyor. Eczanelerde satılıyor bu.
Ben dedim ki hani neden denemeyeyim? Çünkü hassas bir cildim var. Denedim mesela, hani tüylerimi almadan önce sürüyorum mesela, aldırmadan önce. Bayağı işe yaradı. Hani hiç sivilcem falan çıkmamaya başladı. O yüzden bunu sadece o işlevde kullanıyorum ve hani sadece o işlevde kullanmama rağmen bayağı bayağı bitirmişim ben bunu. Ama eğer böyle çok kuru cildiniz varsa ve hassassa kesinlikle bunu kullanmanızı öneririm. Zaten çok da uygun bir fiyatı var bunun. Eczanelere bakabilirsiniz. Onlar da çok öneriyor aynı zamanda. Yani temiz tutmayı seviyorum. Sadece temiz kalsın. Çok bir yoğunluk istemiyorum cildimde. Çünkü daha çok ağırlaşıyor benim. Yani herkesin cilt tipine uygun bir cilt bakım rutini vardır ya, işte o yüzden <laughs> bunu söylüyorum. O zaman bir an önce ben maskeyi uygulamaya başlıyorum. Önce bir suratımı ıslatarak. Verdikten sonra, bu arada gerçekten hani nasıl bir hastayım bilmiyorum. Aslında çok bir hasta durmuyorum ama böyle burnum çok tahriş olmuş. Yani çok acıyordu. Hala nemli değil mesela o kısmı. Şimdi hafif bir şimdi azıcık alacağım. Gözaltı kısımlarıma çok sürmemeye çalışacağım. Çünkü pek iyi değil o kısımlar. Bakın şu an bunu sürdüm ya, şu an bile cildim yanıyor. Normalde bu maske bana hiçbir etki yapmazdı. Normalde bu maskeyi hani kullanıyorum ama hiçbir şekilde yanmazdı. Şu an cildim çok fena yanmaya başladı. Niye bilmiyorum. Gerçekten hani bu haptan sonra çok daha hassaslaştı. Zaten cildim çok hassas benim ama şu ekstra bir hani şey yaptı. O yüzden çok zaten ürün kullanamıyorum dediğim gibi. Ve şu an gerçekten yanıyor. <laughs> Neden yanıyor bilmiyorum ama bu benim hiç hoşuma gitmedi. Şey gibi hissediyorum. Hani cildim yanıyor ya. Hani cildime zarar veriyorum. Acaba bir şey mi oluyor? Çünkü yanması normal değil yani. Bir cildin yanması bence hiç normal değil. Şu an çok feci yanıyor. Çok bekletmeyeceğim. Bir kaç dakika şu an? Kaç dakika olmuş? Şu an 28 geçiyor. Herhalde bir 3 dakika bekleteceğim maksimum. Çünkü beni çok rahatsız ediyor bu durum. Birazcık şarkı dinleyebiliriz.
You away from me. I hope that it.
Or die. Live or die. Evet arkadaşlar. Bu kadar şımarmak yeterli çünkü şu an cildim böyle kaskatı oldu. Ve ben şimdi şey yapmayı düşünüyorum. Yapmayı düşünüyorum, yapacağım. Şimdi saçımı hafif arkadan toplasam mı? Çünkü saçımın ıslanmasını hiç istemiyorum. Çünkü daha yeni kuruttum. <laughs> Ve bu çok zor bir şey benim için kurutmak. Evet, şimdi hafif bir toplama işlemiyle saçlarımdan kurtuldum. Şimdi cildime böyle hafifçe hani peeling yapacağım. Yani bu bir maskeydi aslında ama çok hafif elimi ıslatacağım ve peeling olarak böyle parmaklarımı gezdireceğim yüzümde. Tekrar saçı ıslatıyorum. Yani bu şöyle oluyor. Aslında hepsini bir yerde yapmış olacağım ben bu maskede. Olarak kağıt havluyu da silme taraftarıyım çünkü diğer havlular da yine benim cildime tahriş ettiğini düşünüyorum. Evet, şu anda cildim bayağı bir hani arınmış duruyor aslında. Ama bayağı bir kuruduğunu hissediyorum. Mesela şu an çok gergin bir cilde sahibim gerçekten ve burnum hala birazcık kızardı. Şimdi de Rosens'in bu gösterdiğim gül suyunu kullanacağım. Çünkü zaten peeling yapamıyorum. Aynı zamanda hani peelingi yaptım zaten, aslında ikisini bir yerde yapmış oldum. Tonik kullanmıyorum. Bu çünkü benim cildime çok iyi geliyor. Direkt elime döküp hani şu şekilde ve masaj hareketlerle. Hareketlerinde hani bütün ürünlerde hepsini ikisi bir arada yapma şeyine sahibim. Bunda da hem sıkılaştırıyorum hem bir nem veriyorum cildime. Bunu şu an Mia aşırı derecede miyavlıyor. Hatta miyavlamıyor. Au au falan garip sesler çıkarıyor, kurt gibi. Bunun için de Blistex'in bu Matte Blast'larından kullanacağım. Yani bu da çok çok iyi gelmiyor dudaklarıma ama bir tık daha iyi diyebilirim. Yani daha iyisini biliyor musunuz? Önerebilirsiniz. Çünkü ben aşırı derecede kuru dudak problemi çeken bir insanım. Yine şu sıralar çok çok kötü değil ama kışa giriyoruz. Yani daha çok kar yağacak falan. O dönemlerde nasıl olur bilmiyorum. Bayağı bol sürüyorum şu an.
Çünkü kanamasını istemiyorum. Çok kötü oluyor. L'Oreal Paris'in bu aloe vera suyundan sıkacağım. 2 pompa koymam yeterli. Böyle nemlendirme hissine bayılıyorum gerçekten. Yüzüm nemini emerken ellerimde unutmuyorum ve Lapitac'ın bu el kreminden süreceğim. Bunun tırnak bakım kremi de var. Bu da bu şekilde. Bu da gerçekten çok güzel. Şu an tırnaklarıma sürmeyeceğim çünkü ojelerim var. Pek bir etki edeceğini düşünmüyorum. O yüzden ellerimi nemlendireceğim. Çünkü benim <laughs> ellerim de çok fazla kuruyor. Bu bayağı yoğun bir krem. Böyle bayağı yağlı. Şu üzerlerine, şu üst kısımlarına özellikle böyle pul pul dökülüyor bazen. Üşüdüğüm için. Ellerim çünkü çok <laughs> ısınır. Ellerim çünkü çok üşür gerçekten. Ellerimi ısıtamıyorum. Kışın özellikle hep cebimdedir zaten. Böyle montumun cebinde falan. Bayağı kendimi rahat hissetmeye başladım. Çünkü böyle ne bileyim nemlendim. Evet arkadaşlar, benim cilt bakım rutinim bu şekildeydi. Umarım severek izlediğiniz bir video olmuştur ve umarım bir yararı dokunur sizin için. Cilt tipime göre bir cilt bakım rutini yaptım aslında. Umarım siz de kendi cilt tipinize göre yapıyorsunuzdur ve hani umarım güzel sonuçlar alıyorsunuzdur. Çünkü cilt bakımı gerçekten çok önemli ve çok huzur verip rahatlatan bir şey olduğunu düşünüyorum. O zaman izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.